Almanya 2 Guantanamo tutuklusunu ülkeye alacağını açıkladı. Almanya İçişleri Bakanı Thomas Maizière dün başkent Berlin'de düzenlediği basın toplantısında Amerika'nın daha önce Almanya'nın 3 eski tutukluyu kabul etmesini istediğini belirtti ve Guantanamo üssüne gönderdiği bir heyetin söz konusu kişilerle ayrıntılı görüşmeler yaptığını söyledi. Bakan Maizière yapılan bu ayrıntılı görüşmeler sonucunda insancıl nedenlerle de ülkelerine dönemeyecek iki kişinin Almanya'ya kabul edilmesine karar verdiğini söyledi. Bu kişilerden hiçbir tehlike gelmeyeceğine inandığını, Amerika'nın bu tutukluların tümünü serbest bırakma kararı almış olduğunu ve bu kişiler hakkında hiçbir yerde bir suç duyurusu bulunmadığını ifade eden Maizière, ülkeye terörist almıyoruz dedi. Söz konusu tutukluların Filistinli ve Suriyeli olduğunu, Almanya ile bir bağlantılarının olmadığını ve 9 yıl boyunca Guantanamo'da tutulduğunu kaydeden Maizière, Hamburg ve Rheinland-Pfalz eyalet yönetimlerinin gönüllü olarak birer tutukluyu alabileceğini kendisine bildirdiğini, bu konuda daha sonra karar verileceğini ve bu eyaletlere müteşekkir olduğunu söyledi. Maizière söz konusu tutukluların neden ülkelerine dönemediği şeklindeki bir soruysa dış politika gerekçelerinden dolayı cevaplamak istemediğini belirtti.